Arkadaşlar önce sosumuzu hazırladık. Bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt. Güzel yine çırpıyoruz. Boza kıvamında olacak tamamen. Sosumuzu kenara alıyoruz. 3 tane yufkam var elimde. Çok pratik. Misafiriniz geldiği an çayınız demlenene kadar 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Tabii yufkalarım biraz sanki tazeliğini kaybetmiş gibi ama ortadan bölüyoruz. Sosumuzdan biraz üzerine. Fırçaya hiç gerek yok. Böyle yaparak her tarafını ıslayabiliriz. Burada 200 gram lor peynirimiz var. Her yerine eşit bir şekilde döküyoruz. Tekrar yufkamızı katlıyoruz ve büzüyoruz. Büzmüş olduğumuz böreğimizi tepsimize yerleştiriyoruz. Bu işlem bütün yufkalarımız bitene kadar sürecek. Son yufkamızı da soslayalım. Son yufkamızı da tepsimize yerleştiriyoruz.
Kalan sosumuzu böreğimizin üstüne eşit bir şekilde döküyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir börek. Herkese tavsiye ederim. Hem pratik hem yapması kolay. Az malzemeyle misafirlerinize harika bir ikramlık. Sosladıktan sonra kesiyorum ki kestiğim yerlere, aralarına da sos girsin diye. Daha sonra üzerine dilediğiniz şekilde çörek otu, tabii biz bol seviyoruz, o yüzden bol bol döküyoruz. Susam. Tepsimiz fırına girmeye hazır. Böreğimiz nar gibi kızardı. Altı bile yumuşacık. Çıtır çıtır bir börek oldu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.